Merhaba, bugün hafta 13 videomu kaydediyorum. İlk başta bir daire çember çizerek başlayacağım. 280 milimetrelik. Hermes coil'imin kasnak kısmı olacak. İçindeki çemberi de 220 milimetre dedim. Arayı katılıyorum. Sonra bu bobin olduğu için bakır tel sabitlenebilsin diye içeri bir derinlik vermem gerekiyor çembere. Ortadaki düzleme sanıyorum sağ düzlem. Sağ düzleme gelip çizim açtım. Yani tam o çemberin ortasında kalacak düzlemi seçip çizim açtım. Yukarıdan aşağıdan eşit uzaklıklarda çizgiler çizdim. Yatay bir tanesi uzunluk vermeniz yeterli. Sonra her iki tarafı da simetrik olması için eşkenar üçgenin iç açısı olan 60'ı verince tamam oluyor. Şimdi bir de tam ortaya bunu döndürerek kes komutu yapacağım için bir eksen çizmem lazım. Ya buraya özellikle eksen tanımlamama gerek yok. Herhangi bir çizgi de çizebilirdim aynı düzleme. Onu sonradan fark ettim. Diğerlerini öyle yapacağım zaten. Bu şekilde kestim. Sonra aynısını tekrar yapıyorum. Hermes coil altlı üstlü olacak. Ya aslında aynalayabilirdim de ama ekstrüzyonları ve kesmeleri tek tek yüzleri ayrı ayrı seçmem lazımdı. Daha hızlı yaptığım için zaten bir tane düzlem atayıp baştan yapmak işime geldi. Ortaya tekrar eksen atamayacağım. Aynı ekseni kullanabiliyorum. Bu ölçüleri her şeyi teker teker tekrar yapıyorum. Bir de bu altlı üstlü bobinleri birbirini tutabilsinler diye dikdörtgen bir şey tanımlayacağım bir tanesine. Sonra onu dairesel çoğaltacağım. Birbirlerine bağlantılı olacaklar. Yani 3 boyutlu yazıcıda basıldığı zaman birbirlerine bitişik olarak basılmış olacaklar. Bir tanesini görünmez yaptım. Sonra tam o katıladığım kısmın ortasına denk gelecek ölçü, yani 125 milimetre çizgi çizdim sol tarafa doğru. Tam onun merkezine bir tane dikdörtgen çiziyorum 20'ye 45.
Doğrusal çoğaltma, dairesel çoğaltma da olur. Doğrusal çoğaltma komutuyla dikdörtgeni çoğaltıyorum. Yanlış çizgiyi şey yapmıştım, seçmiştim. Onu silip doğru çizgileri seçip çoğalttım. Tamamdır. Bunları şimdi öteki yüzeye kadar ölçüsü de verebiliriz. Aradaki uzunluğu hesaplayıp onu da yapabiliriz. Ben aradaki uzunluğu kafadan hesaplamıştım. Onu girdim. Tamam diyorum. Sonra öbürünün görünmezliğini kaldırınca birbirleriyle kesişmiş olacaklar otomatikman. İlk parçamı bir de bir mekanizmanın ortasına sabitleyebilmem için kenarlarına 30 milimetrelik çemberler açıyorum, delikler açıyorum. Bu bobinlerin arasına bir de bir hayvan yerleştirebileceğim şekilde cam bir tüp koyacağım. Ondan önce birbirlerine geçirirken tutturabileceğim bir ana parçayı çiziyorum. Yani sabitleyebileceğim ana parça. Asıl büyük mekanizmanın ana parçası değil de. Buna 110 milimetre dedim. İçini delik yaptım. İçindeki açıklığa da o bahsettiğim fareye koyduğum cam tüpü yerleştireceğim. Daha rahat seçilebilmesi adına plastik ya da kauçuk kısmından, yani ametal olmasını özen gösterdim bu kısmın. Rengi güzel seçiyorum. Kaydediyorum. Sonra diğer parçaya geçtim. Ctrl N'den yeni sayfaya gelip parça dedim. Şimdi bu bobinler bir şekilde elektriğin ulaşması gerekiyor bakır tellere. Ama bu iş kabloyla biraz sıkıntılı olabilir. Her döndüklerinde birbirlerine dolanmasın diye karbon fırça yardımıyla elektrik iletimini sağlayacağız. Ben matkaplardaki matkap kömürü mantığını düşündüm. Daha doğrusu hiç bir karbon fırça görmedim. Yani internette araştırdığım kadarıyla bu şekilde görünüyorlar. Ufak dikdörtgen parçalar ekleyeceğim.
Yani matkap kömürü mantığıyla çiziyorum. İki tarafa da dikdörtgen parçalar ekleyeceğim aynen. Sonra bunu çoğaltıyorum doğrusal. Biraz da kalınlık vereceğim belli olması adına. Rengini de değiştirdim. Sonra kaydediyorum. Sonraki parçaya geçiyorum. Kontrol N yapıp parça açtım. Ölçüleri 200 mm yüksekliğe. İçine de bu girebilecek şekilde bir çember, bir delik açtım. Şimdi bu yüksekliği biraz az gelebilir. Onu eğer sıkıntı olursa sonradan unsur düzenleden düzenleyeceğim. Bu mekanizmayı ayakta tutacak olan kısım. Hem de bu kömürlü parçayı yerleştireceğim parça. Buna da bir renk veriyorum. Aslında malzemesini en bilinçli seçtiğim parça cam küp olacak. Yani ya da saydam plastik de olabilir. Önemli olan içindeki şeyi gösterebilmesi. Bir de kasnakları, yani ipleri takacağım parçaları çiziyorum. Bir tanesinin ortası 30 mm, bir tanesinin 7 mm olacak. Bu içi 7 mm çemberi olan, içinde 7 mm çemberi olanı motora sabitleyeceğim. Yine bu halatı, özür dilerim, kasnak iplerini gelebilmem için buna da bir derinlik veriyorum. Aşağıdan yukarıdan 4 mm dedim. Öbürü 17 idi. Buna 7 diyorum. Açı yine 60.
Sonra bunu eksen tanımlamadım. Çizim yaptığım düzleme düz bir çizgi çiziyorum. Bu eksen görevini görecek. Etrafında döndürerek kes komutuyla kestim. Bunu da kaydediyorum. Şimdi montaja geçeceğim ama önce cam küpümü çizeceğim. Geçen haftalarda var olan faremi tekrar kullanıyorum burada. Evet, montajı başladım. O karbon fırçalı parçamı yerleştirdim. Ortadaki beyaz şeyi yerleştiriyorum. İlk başta olabildiğince yani doğru ilişkileri vererek ama göz kararı yerleştiriyorum. Daha sonra fareme göre yani düzelteceğim yerlerini. Çünkü fare neden bilmiyorum. Bileşen ekle kısmından eklediğim zaman bir kere bıraktığım zaman yani sabitleden yüze çevirsem dahi hareket ettiremiyorum. O yüzden fareyi bir yere koyup yani bütün bu ilişkileri yaptıktan sonra bir yere koyup bütün bu mekanizmayı ona göre ayarlamayı düşündüm. Bu küp cam küp de 80'e 80 bir küp. Faremin ölçüleri çok ufak bir fare. 5 milimetre. Yani en gövdesi kuyruğu değil ama gövdesi 50 milimetre yani 5 santimdi. Ben de 8'e 8 küçük bir küp yaptım. Şu an birbirleriyle ilişki halinde ama ölçüleri düzgün değil. Onu düzelteceğim. Sonra kasnağın ipini de yapacağım burada. Bazılarına eş merkezlilik ilişkisi verdim. Rotasyonu sabitle diyerek. Bazılarını söylemedim, vermedim o ilişkiyi. Bazen hareketimi kısıtlıyor, bazen kısıtlamıyor. Yani ihtiyacım olduğu yerler oldu, olmadı. Şöyle bunu deneye deneye buldum. Yani ilk başta camın da hareket etmesi gerekiyor diye düşündüm. Sonra camın sabit olması gerektiğine karar verdim. Çünkü bobinlerle hayvan dönemez. O yüzden o rotasyon işlerini en son halledeceğim. Şu an sadece düzenlemeye bakıyorum.
Hizalamaya bakıyorum. İki tarafın simetri olması için çalıştım. Şimdi faremi alacağım. Evet, fareyi getirdim. Motorumu getirdim. Kasnaklarımı getirdim. Şimdi iki kenarı seçip kasnak ipimi aldım. Şimdi tam çizgi olarak alıyoruz. Sonra ayrı görüntüle kısmı var. Ayrı görüntüle kısmından böyle eksenleri kesiştirerek o istediğim şu an düzlem 2'ye ulaştığım şeyi görüyorsunuz. Tam bu şekilde ulaşıp bu ipe kalınlık vermem gerekiyor. O eksen 1 yazan kısmı bu ipin kalınlığını çizdim. Tamam deyince kasnak elde ediyorum. Yani süpürerek katıla komutu var. Onu kullandım. Yani mesela ilk başta hareket ediyordu cam kısım. Sonra rotasyonu kaldırdım. Bu şekilde görünmesini istiyordum projemin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.